Saadet Partisi Kadın Kolları Necmettin Erbakan Umut Ormanı kampanyası başlattı. seksen bir ilde başlatılan kampanyada orman yangınları nedeniyle yeşil yaşam alanı kayıplarını telafi etmek için yeni bir orman oluşturmak ve canlılara yeni bir yaşam alanı kurma amaçlanıyor. Hatay'da Antakya Vali Ürgen alanında bir araya gelen partililer stand ve fikir duvarı açarak basın açıklaması yaptı.
Aziz milletimiz, kıymetli vatandaşlar.
Saadet Partisi Hatay İl Kadın Kolları Başkanı Ceren Seda Çiçek burada yaptığı basın açıklamasında yanan ormanlarımızı, mahvedilen doğayı Necmettin Erbakan Umut Ormanı ile yeniden yeşerteceğimizi umut ediyoruz dedi.
Ülke olarak son yıllarda ve özellikle geçtiğimiz yaz aylarında ciddi boyutta orman yangınlarıyla yaşadık. Günlerce süren yangınlar karşısında adeta ciğerlerimiz de onlarla birlikte yandı. Bununla birlikte yine ülkemiz yıllardır bir grup şirketin çıkarları için beton uğruna büyük bir yeşil alan kaybına uğradı. Doğa üzerinde meydana gelen tahribat, açılan yara gittikçe derinleşti. Ancak biz bu yarayı birlikte sarabileceğimize, doğayı hep birlikte yeniden onarabileceğimize inanıyoruz. Yanan ormanlarımızı, mahvedilen doğayı hep birlikte yeniden yeşerteceğimizi umut ediyoruz. Ve biz bu farkındalıkla Saadet Partisi Hatay Kadın Kolları olarak kurmak istediğimiz Necmettin Erbakan Umut Ormanı ile doğamızda ve sosyal hayatımızda kaybettiğimiz değerleri el birliğiyle yeniden kazanacağımıza ve böylelikle yarınlara daha güzel bir ülke bırakacağımıza inanıyoruz. Ülkemiz genelinde başlattığımız fidan bağışı kampanyasıyla kuracağımız Necmettin Erbakan Umut Ormanı'nda yeniden yeşertebileceğimizi ifade ediyoruz. Unutmayalım, dikeceğimiz her bir fidan elimizdeki umuttur. Adalet için, huzur için, gelecek için, ülkemiz için umut elimizde yeşerecek. Ve bütün vatandaşlarımızı Necmettin Erbakan Umut Ormanı'na birer fidan bağışlamaya davet ediyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye için el ele hep birlikte. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımızı sunarız. Şimdi sizden istediğimiz şey, isterseniz e, fikir duvarına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çünkü hepiniz bu yanan ormanlardan dolayı aynı üzüntüyü paylaştığınızı düşünüyoruz biz de. Ya da diğer taraftan on iki lira bir ücret karşılığında bu fidan bağışında bulunarak bize destekte bulunabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Doğayı sevelim.
Neler?
Yani yazık, geleceğimizi solandırıyorlar yani yazık. Haram, günah.
Ormanlar yanmasın.
Saadet Partisi kadın kollarımızın başlatmış olduğu bu anlamlı etkinlikten dolayı Saadet Partisi Payas adına takdirlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kıyametin kopacağınızı da bilseniz elinizde bir ağaç varsa onu dikiniz buyuruyor.
Çevreyi, Çevreyi koruyalım. Çevreyi koru.
Profesör Doktor Necmettin Erbakan Umut Ormanı kampanyası otuz Kasım'a kadar devam edecek.